Sayın seyirciler, 1980 öncesi siyasi gruplar kurtarılmış mahalle yaratmak için çok kan döktüler. Ama İstanbul'da silahlar konuşmadan bir mahalle sessiz sedasız kurtarıldı. Hem de kadınlar tarafından. İşte Amazonlar Mahallesi.
İstanbul, Güneşli semti, Bağlar Mahallesi, Kuyu Sokak.
Ya da namı diğer Amazonlar Sokağı, kuyumcusundan tüpçüsüne, avukatından eczacısına, kunduracısından kasabına, hatta muhtarına kadar hepsi kadın.
İşte mahallenin muhtarı Nevriye Oral.
Erkekler biraz kıskanıyorlar. Kıskansalar da kıskanmasalar da Güneşli'de, Bağlar Mahallesi'nde kadınlar erkeklerden daha aktifler.
Muhtar hanımı işleriyle baş başa bırakıp doğru kasabın yolunu tutuyoruz. Neriman Şafak tam 8 yıldır kasaplık yapıyor ve çok memnun.
İlk önceleri yadırgandı, sonra alışıldı ve iyi oldu.
Evet, Güneşli semtinin bu küçücük mahallesinde kadınların yapmadığı iş yok. Peki kuyumculuk yapan kadın görmüş müydünüz? İşte Emine Akçay. Emine Hanım 5 vakit namazında ancak kadının çalışması gerektiğini sonuna kadar savunanlardan.
Kadınlar erkeklerin arkasında olduğuna inanmıyorum. Bence ikisi eşittir. Hatta olabilirse erkekler kadınların arkasındadır.
Ve Fikriye Geçer. Fikriye Hanım da mahallenin tüp gazcısı.
Her şeyden önce kadının çalışması ekonomik özgürlüğü demek oluyor. Söz sahibi oluyor toplumda. Belli bir yeri oluyor. Yani çalışmak çok güzel.
Sıra geliyor mahallenin eczacısı, aynı zamanda da Güzin ablası Nafia İren'e.
Büyük oranlarda hakimiyet hanımlarda. Dükkanların hangisine girerseniz girin mutlaka sizi bir hanım karşılayacaktır. Özellikle bu sokakta ve buna yakın sokaklarda ve muhtarımız dahil.
Mahallede daha kimler yok ki? Kuaföründen avukatına, lokantacısından kunduracısına, tuhafiyecisine kadar. Tabii ki hepsi kadın. Burası gerçekten Amazonlar Mahallesi ve hakimiyet tamamen kadınlarda. Görünen o ki son günlerde başkente bir türlü hakim olamayan Bayan Başbakan'ın Amazonlar Mahallesi'nden öğreneceği çok şey var.
Ünlü sanatçı Barış Manço artık Japonya'da yaşayacak. Adam Olacak Çocuk programıyla özellikle miniklerin gönlünde taht kuran sanatçı artık Japon çocuklarına dişlerini fırçalamasını, ıspanak yemesini öğretecek.
Kınalar, kınalar yakalım elimize. Kınalar yakalım elimize. Sahip olalım dilimize. Sahip olalım dilimize. Aman dikkat belimize. Aman dikkat belimize. Şimdi müsaadenizle çocuklar.
7'den 70'e herkesin sevgilisi Barış Manço geri sayıma başladı. O artık Japonya'da başlayacak yeni hayatı için gün sayıyor.
Yeni bir dünya, yeni bir görev, yeni bir iş için çok sevinçliyim ama tabii ki bir burukluk var yani, tabii ki bir hüzün var. Zırr dling long.
Kim o?
Alkış.
Ya. Ya aferin Beste. Aferin.
Evet, Barış Manço artık Japon çocuklarına ıspanak yemelerini öğütleyecek.
巡り合う時の旅人、温かな父の声に。
Japonlar da peyniri, yoğurdu yeni öğrendiler, sütü yeni öğrendiler. Bugün belirli bir yaşın üstündeki Japonların hepsinin diş problemi vardır, kemik problemleri vardır. Şimdi <laughs> peynirin faydalarını anlatacağım denmez ama ağaç yaş genelleri bir şey var.
El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla.
Sayın seyirciler, teknoloji geliştikçe öğrencilerin kopya yöntemleri de gelişiyor. İşte öğrenciler ve onları yakalamak isteyen öğretmenler için en son kopya yöntemleri.
Dikkat! 1, 2, 3, başla!
Evet sevgili hocalarımız, kopya çeken öğrenciler sizin de kabusunuz haline geldiyse işte size kopya rehberi. Hem de çekilişsiz, kuponsuz. 1. Araştırmalara göre erkek öğrencilerin %35'i, kızların %34'ü o ufak sinsi kopya kağıtlarını kullanıyor. 2. Sınavda esneme numarası ile etrafına bakarak kopya çekmeye çalışanların %27'si erkek, %44'ü kız. Yemezler. 3. İşte araştırma sonucu ortaya çıkan tüyler ürpertici gerçek. Yasa dışı kaynaklardan elde edilen Walkman, cep bilgisayarı ve hesap makinesi gibi son derece gelişmiş aygıtlar kopya için kullanılıyor. 4. Bütün bu teknolojik gelişmeye rağmen bazı aşırı romantik öğrenciler nostaljik metotlarla kitap defter açarak erkekler ellerine, kızlar bacaklarına yazarak kopya çekiyor. 5. Bütün bu yöntemlerle kopya çeken öğrenciler eğitim sisteminin ezberci olması gibi sudan bahanelere dayanarak kendilerini savunuyorlar.
Kopya çekmek öyle herkesin harcı değildir. Bu iş ayrı bir sanattır. Yetenek gerektirir. Gelecek nesillerin daha bilgili yetişmesi açısından kopya tabii ki kötü bir huy ama öğrencileri kopya çekmemeye iten nedenler de bir o kadar önemli.
Hocam Yürü,
affedersiniz. Bari anonsu bitirseydim ya.
Yürü, yürü.